Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri. Bu videoda sizlere dinamometre nasıl yapılır? Daha doğrusu fen bilgisi derslerinde ödev olarak verilen, uygulama ödevi olarak verilen dinamometre örneğini göstereceğim. Burada malzemelerimizi görüyorsunuz. Bu işlemi yaparken çocuklar velilerinden yardım alsınlar. Çünkü kesme, delme, ısıtma, yapıştırma işlemleri olacak. O yüzden çocuklar kendilerine zarar verebilirler. Anne ve babaları yardımcı olsun lütfen. Malzemelerimiz bir tane küçük bir pense, bir makas, çakmak, bir tane toplu iğne, iki tane ataç, bir tane enjektör. Bu enjektörün büyüklüğü size kalmış. Yani isterseniz böyle küçük bir enjektör kullanabilirsiniz. İsterseniz bunların daha büyük orta boyları da var. Bunun daha küçüğü de var. Fakat bence bu ideal. 5 mililitrelik bir enjektör. Şimdi işleme şöyle başlıyoruz. Önce enjektörümüzü yerinden çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 mililitrelik bir enjektör. Bu da iğnesi. Şimdi burada önce yapmamız gereken enjektörün iğnesini takıp yerine şu şekilde takıyoruz. Uç kısmını çıkarıyoruz. Bu kısmı kesmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklara zarar vermemesi için. Pensemizle güzelce bunu kesiyoruz yerinden ve ucunda şey kalmaması için şöyle hatta oynatarak çıkartırsanız komple metal kısmı buradan almış olursunuz. Bunu kullanmayacağız. İşimize yaramayacak çünkü bu iğne. Bunu şöyle kenara alalım. Hatta toplu iğneniz yoksa bunu da kullanabilirsiniz. Hatta ben şimdi bunu kullanayım. Delme işlemini yaparken bunu kullanabiliriz. Bunun ucunu güzelce düzeltelim. Çocuklarımız okula götürdükleri zaman Allah göstermesin birbirlerine bunu batırmaya kalkmasınlar. Çok tehlikeli çünkü. Birbirlerini yaralayabilirler. Lütfen bu konuda dikkatli olun sayın veliler. Ben şöyle uç kısmını komple söküyorum yerinden. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi enjektörün iğnesinin olduğu plastik tıpa şu görmüş olduğunuz bizim enjektör. Enjektörde şöyle bir işlem yapacağız. Gördüğünüz gibi bakın zorlanarak ileri geri gidiyor. Bu tabi enjektörün doğal yapısı. Fakat biz bunu farklı amaçla kullanacağımız için bunu şöyle yapacağız. İçinden çıkarıyoruz bunu komple. Çektiğimiz zaman çıkar. Şu uç kısmındaki kauçuk malzeme var ya, bunu ucundan çıkarın.
Sebebini söyleyeceğim hemen. Bunu çıkartıyoruz. Şimdi dinamometre yapacağımız için bunun içerisinde serbest dolaşması lazım bunun. Gördüğünüz gibi böyle serbest dolaşması lazım. Yani şu şekilde, gördünüz mü? O yüzden bu plastik, daha doğrusu kauçuk parçayı çıkartmamız lazım. Bunu bir kenara koyduk. İğnelerimiz kenarda dursun. Şimdi yapmamız gereken diğer işlem, öncelikle buradan bir tutamak yapacağız. Arka kısımdan başlayalım. Ataçımızı kullanacağız. Bunu yapmak için tırnaklarımızı kestik. Biz en iyisi bu şeyi kullanalım. Toplu iğneyi kullanalım. Penseden faydalanarak şu şekilde ısıtıyoruz iğnemizi. Şuradan bir delik açacağız. Merkezine yakın bir yerden, merkezine yakın bir noktadan bir delik açacağız. Şu atacı buraya takmak için bu. Atacın geçebileceği kadar deliği genişleteceğiz. Çakmakla ısıtıyoruz. Isıtarak delmek daha kolay olduğu için ısıtarak deliyorum. Siz bunu tornavida ya da başka delici bir malzemeyle de yapabilirsiniz. Ama şeyle yapılan ısıtarak delme işlemi daha kolay oluyor, söyleyeyim. Şu şekilde deliği genişletiyoruz. Biraz daha genişletmemiz gerek. Aynı yerden mümkünse batırın ve deliği genişletin. Yani şu atacın teli var ya, bu teli bunun içerisinden geçebilecek kadar bir delik açmanız gerekiyor. Evet, sanıyorum yeterli değilse biraz daha genişleteceğiz. Bunu şu şekilde alttan geçirirseniz şu şekilde. Bu sadece dinamometremizi tutmak için, yani biraz sonra bittiğinde göreceksiniz. Dinamometrenin asıl amacını tabii ki siz de biliyorsunuzdur. Ağırlıkları ölçmeye yarayan bir el aletidir. Şimdi ben bunu şöyle çevirdim. Bakın, dikkat edin. Atacı tekrar kapatıyorum. Merkeze yakın tarafı düz olsun ki tuttuğumuz zaman dinamometre düz dursun diye. Şu atacımız, şu deliği açtığımız yer. Uzun kenarını şöyle biraz açıyoruz. Uzun kenarı yukarıdan aşağı doğru geçiriyoruz. Şöyle ortaladığımız zaman Gördüğünüz gibi bakın böyle düz duruyor. Şu şekilde. Şöyle. Tutamak kısmı hazır. Bunu bir kenara bırakıyoruz. Nasıl yaptığımızı görmek için videoyu tekrar başa sarıp izleyebilirsiniz birkaç saniye daha. Daha sonra ikinci aşama, şöyle göstereyim. Burada bir paket lastiğimiz var. Bu paket lastiği dinamometremizin iç yayını. Yani eskiler bilirler, böyle bakır tartı aletleri oluyordu. Hani üzerinde kilogramlar yazılıydı. Eskiler hatırlar, yeni nesil pek bilmez. Şimdi her şey dijital olduğu için tartılar, basküller hepsi dijital. Mekanik dinamometrelerimiz vardı eski. Tabii biz onu dinamometre olarak değil de kantar tartı olarak falan bilirdik. Aslında onun aynı mantıkta bu. Yani mantık olarak aynı fakat tabii ki bununla onun gibi 50 kilo 100 kilo tartamazsınız. Şimdi gelelim paket lastiğine. Paket lastiğini nasıl kullanacağız? Şöyle bir örnek vereyim size. Şimdi paket lastiğini bol bırakırsanız bu dinamometrenin içerisinde dinamometreyi, yani bunu içine attığımız zaman bunu bunun ucuna bağlayacağız tabii. Dinamometreyi dibe kadar çekmesi lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Ya küçücük bir lastik parçası bunu dibe kadar çektiği zaman tekrar gerdirdiğimizde kopmaz mı? Tabii ki kopar. Şöyle bir yöntem gerçekleştireceğiz. Öncelikle lastiğimizi herhangi bir yerinden kesiyoruz. Daha sonra bu kulp taktığımız iç parçanın merkezine yakın bir noktadan yine delik açacağız. Merkezine yakın bir noktadan bakın. Buna dikkat edin. Çünkü enjektörün ucuna yakın olması lazım ki lastiği orada kesmesin diye. Onu da şu şekilde yapacağız yine. Burada iki kademe var. Bu iki kademeyi arda arda delmeniz lazım. O yüzden ısıtma işlemini dikkatli yapın. Evet, gördüğünüz gibi iki kademeyi de deldim. Biraz daha bunu genişletmem lazım. Çünkü paket lastiği biraz kalın. Çakmakla yine ısıtıyorum. Bunu boylu boyunca biraz daha fazla ısıtırsanız şu şekilde, şu şekilde de genişletiyorum gördüğünüz gibi.
Evet, sanıyorum bu genişlik yeterli. Şimdi asıl mesele bunu bunun içine nasıl geçireceğiz? Soğudu mu bakalım bir, soğumuş. Şimdi paket lastiğini buradan içeriye ittireceğim. Bu deldiğim delikten içeriye ittireceğim. Tabii iğnenin ucu sivri olduğu için paket lastiğine batıyor. Belki deliği biraz daha büyütelim. Biraz daha iyi olur. Hatta bir saniye, şu biraz daha kalın. Bununla yapalım. Enjektörün iğnesini kullanıyorum. Az önce kopardığım iğneyi. O biraz daha kalın. Şu şekilde kızdırıyorum. Bunu sakın çocuklarınıza yaptırmayın. Aman ha, kendilerine zarar verirler. Lütfen dikkat edin. Anneler, babalar, ablalar, abiler, lütfen küçüklerimizi bu gibi tehlikeli şeylerden koruyalım. Şimdi paket lastiğini buradaki küçük delikten içeriye ittiriyorum. Videoyu duraksatmadan işlemin tamamını gösteriyorum ki çünkü bazı velilerimiz, bazı öğrencilerin velileri detaylı anlatım olmamasından yakınmışlar. O yüzden videoyu duraksatmadan, belki videonun süresi biraz uzun olabilir ama amacımıza uygun olacak. Evet. Lastiği geçirdik arkadaşlar. Herhalde dinamometrenin en zor kısımlarından birisi bu olsa gerek. Paket lastiği gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi bunun geriye kaçmaması için bunu bağlamamız gerekecek. Yalnız şöyle bir şey var. Buraya düğüm attığınız zaman bile çocuklar bunu tabii bilmeden çekiyorlar. Hani bu sadece bir ödev amaçlı olduğu için hani oyuncak gibi ellerinde oynayıp çekiyorlar ve bizim de başımıza geldiği için söylüyorum. O zaman lastik içinden çıkıyor. Şu arka kısmında enjektörün bir oyuk var. İsterseniz oraya komple bağlayabilirsiniz şeyi. Şuradan lastiği biraz geriye doğru çekip şurada rahatça düğüm atın. Şuradan geriye doğru çekip şuradan bir düğüm atın. Zaten çok kısa bir lastik kullanacağız burada. Çok kısa bir paket lastiği kullanacağız. Şu şekilde buraya bir düğüm atıyoruz.
Yalnız bu düğümü şu delik açtığımız yerin hizasına getirirseniz bakın. Şu hizaya denk getirirseniz. Çünkü bu lastik eğer bunun iç kısmına sürterse hareket etmez bu sefer. Bilginiz olsun. Burası boşlukta kaldığı için buradaki oyuk. Eğer sizin aldığınız enjektörde böyle bir oyuk yoksa buraya kendiniz işte makasla veya maket bıçağıyla buraya şu dört kola da şöyle bir çentik açın. Ondan sonra buraya paket lastiğini bağlayın. Şu şekilde iyice sıkarsanız kopmayacak kadar tabii ki. Ben 3 tane düğüm arka arkaya attım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bunun bir denemesini yapalım önce. Şuradaki fazla parçayı mutlaka kesin. Enjektörün iç kısmına sürtmesin. Şu şekilde. Şimdi paket lastiğinin şu uç tarafını az önce içeriye geçirmek isterken biraz deforme oldu. Şimdi bu lastiğin uç kısmını dinamometremizin, yani daha doğrusu enjektörün uç kısmından dışarı çıkaracağız. İkinci Survivor'ımız başlıyor. <laughs> Buradan da bu şeyi çıkarmak kolay olmayacak gibi görünüyor. Evet. Keşke bunu başta yapsaymışız. Şimdi lastiği buradan geçirdik. Enjektörümüz içeride serbest dolaşabiliyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Şimdi buradaki asıl dikkat edilmesi gereken önemli noktalardan biri şu. Şimdi paket lastiğinin boyunu burada nasıl ayarlayacağız? Serbest konumdayken, yani herhangi bir yük esnetme olmadan, yani lastiğin kendi normal durumundayken gördüğünüz gibi en dipte duruyor. Bu bizim dinamometremizin lastik boyu olacak, tamam mı hanımlar beyler? Yani lastiği gerdirmeyeceğiz. Şimdi en dibe indirdik ya şöyle içindeki enjektörü. Burası bizim enjektör boyumuz. Yani şöyle söyleyeyim. Buradan biz lastiği kestiğimizde normalde kapalı konumu bu olacak. Geri çektiğimizde gördüğünüz gibi bu da çalışma boyu olacak. Şimdi şu şekilde az önce iğnesinin arka tarafındaki plastik tapa var ya, onu kullanacağız şimdi burada. Nasıl kullanacağız? Lastiğin üzerine bunu geçiriyoruz. Lastiği şöyle geriye doğru çeviriyoruz ve bununla burayı sıkıştırıyoruz.
İşte dinamometremizin ana kısmı hazır. Size bahsettiğim işte çocuklar bunu çekip koparıyorlar dediğim mevzu var ya. Bunu oynarken işte en azından ödevlerini göstersinler öğretmenlerine. Puanlarını aldıktan sonra istedikleri gibi oynayabilirler. Daha sonra siz lastiği yeniden değiştirebilirsiniz. Şimdi buradaki fazla lastiği keselim buradan. Şöyle lastiği biraz gerdirerek keserseniz şu şekilde. Bunun buradan çıkmaması lazım yalnız. Çıkarsa bu işlemi bir daha yapmanız gerekecek. Daha sonra ikinci ataşımızı ne için kullanacağız? İkinci ataşımızda bunun ucuna yük takmak için kullanacağız. Fakat ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi ataşımızın bu kısmını eritmek istiyorum. Buradan ısıtarak bunu buraya geçirmek istiyorum. Bunun üzerinde plastik koruma var. Siz direkt metal ataşlar var. Onlardan kullanırsanız daha estetik görünür. Biz bu işlemi kız çocuğumuz için yaptığımızdan dolayı o pembeleri seviyor böyle. Pembe renkleri. Şimdi bunu ısıtıyoruz tekrar. Isıtıp bu uç kısımdaki bizim iğneyi kırdığımız parça var ya, plastik tapa. Ona yandan takacağız bunu. Şu şekilde. Evet. Ve bunun ucunu aşağı doğru kıvıracağız. Şu şekilde. Ki buradan çıkmaması lazım bunun. Ve çocukların ellerine batmasın diye de lütfen şöyle geriye doğru kıvırın. Deney yapalım derken çocuklarımıza zarar vermeyelim. Evet, kanca kısmı da bitmek üzere. Şurayı da keselim arkadaşlar. Fazla uzun olmasına gerek yok. Sadece ucuna takacağımız küçük bir ağırlığı taşıması için. Evet. İşte dinamometremiz hazır. Gördüğünüz gibi.
Dinamometremiz bu şekilde. Hatta küçük bir test yapabilir miyiz? Şu makasın ağırlığını mesela, tabii ki ağırlığını test edemeyiz ama en azından esnemesini görebilirsiniz. Bakın. Şurada videoda görünüyor mu bilmiyorum. Hatta makası ben tutayım şöyle çekelim. Çok hafif yükleri tartmak için zaten. Hani böyle sırf mantığını anlasın diye öğrenciler. Gördünüz mü? Evet. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dinamometremiz tamam. Fen bilgisi dersinde öğrencilerin görsellerle, bu şekilde deneylerle öğrenmesi için faydalı olabileceğini düşünüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın altına yorum yazmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.